Devlette en alt düzeyde görev yapan bir memurun suçu görüldüğü an gereği yapılıyor da üste çıkıldıkça, makamlar yükseldikçe niçin bir yavaşlamaya, bir duraksamaya, bir safsaklamaya gerek duyuluyor? Eğer on beş Temmuz darbe teşebbüsü gerçekleşmiş olsaydı, Türkiye'nin kaderi kimlerin eline geçecek, devlet ve siyasette kimler hükmedecekti? Bu sorunun cevabını bilmek en tabii hakkımızdır. İhanetin çıban başları kimlerdir? Yurtta Sulh Konseyi isimli rezil ve haçlı yapılanmanın ana kadrosunu siyaset ve bürokrasi alanındaki elebaşlarını bu aziz millet ne zaman duyup ne zaman öğrenecektir? FETÖ aynen P K K, IŞİD, P Y D, Y P G, D H K P C gibi Türkiye'nin katıksız, amasız, ilelebet düşmanıdır. Düşmanın ise tüm hat ve cepheleri mutlaka düşürülmelidir. Dahası düşmanın başı ezilmelidir. Biz A K P hükümetine terörizm ve teröristlerle mücadelede hep destek verdik. Verdiğimiz destek Türkiye'yedir. Verdiğimiz destek Türk milletinin beka ve dirliğini muhafazaya yöneliktir. Bundan dolayı bir kısım aklı evveller bizi eleştirmekte, bildik ezberlerini tedavüle sokmaktadır. Değerli arkadaşlarım, güya biz A K P'ye bastonluk yapıyormuşuz. Güya biz A K P'nin gözü kapalı arkasında duruyor, hiç sesimizi çıkarmıyor, avukatlığına soyunuyormuşuz. Bu itirafları atan bir edensizler. Siz FETÖ'nün kurşun askerliğine talip olurken bir şey olmuyor da bizim Türkiye'ye müdafaa etmemiz mi gözünüze batıyor? Allah bizi doğrudan ayırmasın. Her daim milletin avukatı yapsın. Hiyanetin kuryeliğinden, FETÖ'nün zillet ve zelil elemanlarından olmaktan korusun ve kollasın. Ne yapacaktık? Türkiye'yi terörizmin kanlı baskınına uğrarken devleti yönetenlerle, demokrasiyle iktidara gelip yönetimi elinde bulunduranlarla kavga mı edecektik? Sudan sebeplerle birbirimize mi girecektik? Nedir istenen? Pensilvanya'dan süfle alanlar, son dönemlerin moda tabiriyle fabrika ayarlarına anında dönenler bize neyi ima etmektedirler? Bu tahammülsüzlük, bu gayrimilli ve yerli olmayan bakışın maksat ve mantığı nedir? Hiç kimse haddini aşmasın. Yediğimiz aşı da biliriz, atacağımız taşı da.
Duracağımız yeri de biz belirleriz, söyleyeceğimiz sözü de biz seçeriz. Türk milleti kan ağlarken, yarının ne getirip ne götüreceğini hiç kimse tahmin edemezken, üstelik tüm terör örgütleri üzerimize üzerimize gelirken, bizim siyasi tartışma ve çekişmenin içinde olmamız kendimizi inkar et, milletimize haksızlıktır. C H P eleştiriyor, muhalefet ediyormuş. İyi de bundan bize nedir? Ağıt mı yakalım? Dizimize mi dövelim? Yalvar yakar aman etmeyin, tutmayın diye kapısına yüz mü sürelim? Bilinsin ki herkes kendi fıtrat ve fikrine uygun davranacaktır. Yedi, yeni kapı ruhuna bağlı kalacağız dedik. Söz ağzımızdan çık, bir kere çıkar. Biz ülkü davasının yılmaz neferleri olduğumuz kadar, sözümüzü çiğnetmeyecek kadar er ve haysiyet sahibi iman kafilesiyiz. Milletimize, milletimize teminat verdik. Şu badireli günlerde hükümete bindirmek, punduğuna getirip de zora sokmak için fırsat kollamadık. Buna hiç de gerek duymadık. Kimse merak buyurmasın. Yeri geldiğinde haklı ve meşru sebeplerle hükümete elbette demokratik eleştirilerimizi yaptık, yaparız, yapmaya da devam edeceğiz. Fakat siyasi kan davalarından bu ülkenin çok çektiğini tecrübeyle biliyor ve hafıza kayıtlarımızda taşıyoruz. Bizim de fıtratımızda Türk milleti için gerekirse kefensiz toprağa girmek vardır. Gerekirse Türk İslam ülküsü için çile çekmek vardır. Şartlar oluşursa dün olduğu gibi bugün de Allah'a can borcumuzu seve seve ödemek vardır. on beş Temmuz'u yaşayan bizatihi Türkiye'dir. Milletimizin vergileriyle alınan fakat hainlerin kullanımında ölüm kusan uçaklar, helikopterler Paris'te, Berlin'de, Londra'da, Pensilvanya'da değil Ankara'nın üstünde uçmuş, başkentimizi savaş alanına çevirmişlerdir. Sorarım sizlere, on beş Temmuz gecesinin Bağdat ve Şam'daki örneklerinden ne farkı vardır? Direnmeseydik, darbecilere meydan okumasaydık, rest çekmeseydik ve de milletimiz korkusuzca tankların önüne çıkmasaydı, Türkiye'nin ne olacağını hesaba katan olmuş mudur?
İşgal edilmek, işgal edilmek istenen Türk vatanıydı. Bu gerçek ne çabuk unutuldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan bir Ekim'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı konuşmada Yeni Kapı ruhunu titizlikle korumaktan bahsetmiş ve bundan hepimizin sorumlu olduğunu söylemiştir. Pek tabii biz de aynı kanaat ve karardayız. C H P'nin su kaynattığını ve kayış attığını görüyoruz. Beklentimiz bari hiç olmazsa Sayın Erdoğan'ın da Yeni Kapı ruh ve manevi sözleşmesine bağlı ve sadık kalması, A K P hükümetinin de buna uygun davranış göstermesidir. Diyorlar ki Kasım ayına dikkat edilsin. Ne olacakmış? Kasım'da yeni bir darbe teşebbüsü. FETÖ vazgeçmemiş. Uyuyan hücreleri bir kez daha silaha sarılacakmış. Bu iddia sahiplerinin kriz ve kaos rüzgarı estirmesi, karamsarlık ve korku aşılaması kesinlikle art niyetlidir. Ne demek ikinci bir kalkışma olacak? Ederi bir dolar olan geri gelecekse gömülmeye de hazır olmalı. Hainler ayaklanırken biz de oturacak ağaç kovuğuna mı saklanacağız? Kim Türkiye'nin aleyhine bir darbe hazırlığı yapıyorsa bedelini ödemeye de peşin peşin kabullenmelidir. Rüzgar eken fırtına biçmeye razı olmalıdır. Hainler tekrar gelecekmiş. Darbeciler yine hazırlanıyormuş. Eğer böyle olursa biz de onları bekliyor olacağız. Geldikleri gibi gidemeyeceklerini de şimdiden duyuruyoruz.